Taha Akyol, Bakan Nebati'den bir ricam var. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin Habertürk'te Sevil Ayyıl Mena açıklamalarını ve iş insanlarıyla yaptığı görüşme hakkında değerli dostum Murat Yetkin'in yazdıklarını okudum. Bakan Nebati'nin sözlerinde, son derece önemli bulduğum iki vurgunun altını çiziyorum, dışarıdan herhangi bir saldırı yok. Bize güvendiğiniz, inandığınız anda ekonomi sorunu çözülür. Samimi konuştuğunu, siyasetin zaman içinde zihinleri istila eden polemik ve propaganda hastalığına en azından henüz kapılmadığını düşünüyorum. Bugün bu iki sorunu tahlil edeceğim, yazımın sonunda Sayın Bakan'dan ben de samimiyetle bir ricada bulunacağım. Dış güçler, Türkiye, yaklaşık kırk yıldır açık ekonomidir, dünya ekonomisiyle yeterince değil ama önemli ölçüde entegre olmuştur. Ülkemizdeki yabancı sermaye yatırımları sadece iki bin iki iki bin on iki arasında iki yüz yirmi milyar dolardır, toplamı kat kat fazladır. Dış ticaret hacmimiz üç yüz milyar doları aşmıştır. Dış borcumuz dört yüz elli milyar dolardır. Şimdi, dış güçler, Türkiye'ye yatırdıkları meblağı batırmak, Türkiye ile yaptıkları ticareti baltalamak, alacaklarını batırmak için ekonomimize saldırıyorlar, olabilir mi? Saygın bir devlet yöneticisi olan Merkel, Almanya ekonomik açıdan gelişen bir Türkiye arzuluyor. Türkiye'nin istikrarı bizim de çıkarımızadır, demişti. Bu her ülke için geçerlidir. İktidar, sorunları dış güçlere bağlayarak seçmen tabanında kuvvetli bir milliyetçilik, hatta düşman saldırılarına karşı vatan savunması duygusu yaratmayı amaçlıyor. Buna inananlar az değil ama giderek azalıyor. Daha önemlisi, dış güçler, hamaseti iktidarın iktisat politikalarının rasyonelliğine olan güveni eritiyor. Umarım Sayın Bakan, dışarıdan saldırı yok deyip geçmemiştir, bir rasyonelleşme adımı atmıştır. Güven sorunu. Ekonomiyi böyle komplo teorileriyle izah etmek rasyonelliği olması gereken güveni sarstığı gibi iktisat ilmiyle bağdaşmayan ideolojik ve popülist politikalarda güven sarsıyor. Cumhurbaşkanı bir yıl önce, faiz acı ilaçtır, kararlılıkla uygulayacağız, diyordu. Hatta iktisat ilminin temel bir kuralını dile getirerek, faizleri en azından enflasyon seviyesinde tutma mecburiyeti olduğunu ifade ediyordu. Naci Ağbal ve Lütfi Elvan, bu doğru politikaları uygulamak için göreve getirilmişlerdi. İyileşme de başlamıştı ama dört ay sonra politika değişmiş, Ağbal uzaklaştırılmıştı. Şimdilerde o, acı ilaç politikası, mandacı iktisatçıların görüşü diye suçlanıyor. Ekonomiye oksijen gibi lazım olan, öngörülebilirlik, istikrar, güven kavramlarından bahsettiğimizde, Cumhurbaşkanı'nın iki bin on ikideki, para tıpkı bayrak gibi, milli marş gibi bir ülkenin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeler şeklindeki çok doğru sözüne kadar gitmek mümkün. Şimdi ise T L'nin erimesi, faizin de enflasyonun altına düşürülmesi, rekabetçi kur diye övülüyor. Önümüzdeki yılları öngörmek, iktisat politikalarına güvenmek mümkün mü? Sayın Bakan da iktisat politikalarındaki istikrarsızlığı görmüş olmalı ki, bu defa kararlıyız, diyor. Kitabı nerede? İ S O Başkanı Erdal Bahçıvan, dövizdeki hareketlilik yüzünden maliyet hesabı yapamıyoruz, diye yakındı.
TÜSİAD Başekonomisti Gizem Öztok Altınsaç, dövizin maliyetinin faizden ağır olduğunu belirtti. Bunlar reel ekonominin sesleridir. Buralara, faiz sebeptir, politikasıyla geldik. Merkez Bankası'nın bağımsızlığını bunun için kaldırdık. Fakat, faiz sebeptir, söylemi bir teori değildir, bir iddiadır, akademik kitabı yazılmamıştır. Faizi indirince maliyetlerin ucuzlayacağı iddiasına dayanan, yeni model de bir iddiadır, teorisi, ekonometrisi yok. Tam aksine, döviz çıktıkça maliyetler şahlanıyor. Rasyonelleşme umudu yaratan Sayın Bakan Nebati'den ricam şu, ekibinize talimat verin, faiz sebeptir, diye hiç olmazsa bir broşür yazsınlar, biz de öğrenelim. Sözü edilen, yeni modelin de ortada ekonometrisi ve programları yok. Merhum Turgut Özal'ın başarılı, yirmi dört Ocak kararları gibi bir reform dosyası ortaya koyabilirlerse, piyasalarda güvenmeye başlar belki. Ya da kararlı bir şekilde, ortodoks denilen iktisada dönelim, yazık oluyor ülkemize, insanlarımıza.